Şöyle bir tanesini de hemen hazırladım. Bu pişene kadar buraya hazırlıyor. Şöyle bakın arkadaşlar. Nasıl güzel kabarmış. Fosur fosur. Hatta şöyle bir tanesini alıp.
Bu siyahlıkları soracak olursanız onlar gidiyor. Un altındaki un yanıyor galiba, değil mi anne?
O şey ya, o orijinal yanar dedi yani. Satın aldığımız şey. Firma yanar yani. Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir lahmacun tarifimiz var. Neyde yapıyor arkadaşlar? Şöyle lahmacun fırınında yapıyoruz. Hemen şöyle yakından gösterelim. Doktor Maya'dan çok güzel bir fırınımız var. İçinin taşı kendi özel taşı. Şöyle üzerinde kapatıp şunu da göstereyim.
Rezistansı var yukarısında. Rezistans.
Altta da rezistans var. Bu şeyin altında, taşın altında. Isıyı o da veriyor. Üstten de veriyor. Diyordunuz ki Gül abla lahmacunları tavada yapıyordum ya. Lahmacunların içi çiğ kalıyor mu diye soruyordunuz. Çiğ mi hiçbir şey kalmıyor artık. Çünkü üstünde de bir ısı ayarı var. Altta da var. Altının üstünü çok güzel bir çıtır.
Lahmacunu kaç dakikada pişiriyordu?
Lahmacun 2,5 dakikada, 7 dakikada pizza. O da çıtır pizza.
Evet.
Burada şeyleri var. Isı ayarı var arkadaşlar. Stop da kapatıyor. Şöyle 400 şeye kadar
400 dereceye kadar, 200, 300, 400'e kadar yükseltebiliyoruz.
Yükseltebiliyor. İçindeki ısı ayarını ne yaparsanız ona göre dağıtabiliyor. Ayarını kendiniz ayarlıyorsunuz. Lahmacun fırınımızın doğal taşı böyle çıkabiliyor arkadaşlar. Buraya tepsi yerleştirip güveç, istediğiniz yemeğe biber dolması falan da çok güzel oluyor. Yapabilirsiniz. Yani evimize lezzet verecek bir fırın.
Evet.
İnşallah sizler de alırsınız arkadaşlar. Vereceğim linkten de alırsanız arkadaşlar 250 TL'ye kadar indirim kuponu var. İnşallah ondan da yararlanırsınız. Gül ablanı söylerseniz oradan öyle alırsınız.
Evet, ben de bir şey eklemek istiyorum. Mutfağınızda geçirdiğiniz zamanı kısaltacak ve her pişirdiğinizde size lezzetli sonuçlar sunacak bu özel lahmacun fırınını elektrikli ile tanışın. Doktor Maya lahmacun makinesi ile evde lahmacun keyfini bir üst seviyeye taşıyın.
Bunlar da kürekleri, bunlar şimdi yapacak. Yapım işlemimize geçelim hemen. Hamurumuza geçtik şimdi. Şöyle 7 su bardağı unumuz var. Burada 1,5 yemek kaşığı da tuzumuz. Sadece hamurumuz tuz ve un arkadaşlar. Bir de su. Suyumuz 5 su bardağı fazla fazla döktüm. Tekrar suyu almayayım diye ölçtüm. Ne kadar giderse onu açıklama bölümüne yazarım. Biz yalnız arkadaşlar iki aile Sümeyye'yle beraber yiyeceğimiz için hamurumuzu fazla yapıyorum. Siz ölçünüzü kendinize göre, nüfus kalabalığına göre ayarlarsınız. Hamurumuz sert bir hamur olması lazım. Mayasız hamur çünkü lahmacunun hamuru bayağı sert oluyor. Bundan nereden biliyorum Gül abla derseniz damadımın şeyinden. <laughs> Onlar bayağı bir sert yoğuruyorlar. Lahmacun dükkanları var.
Bunu mayalı yapan da vardır. Değil mi? Hamurunu.
Bunu çıtır olması için mayasız olması lazım. İnce de açıyor, çıtır çıtır kabarıyor. Zaten kendi kabarıyor pişerken.
Evet.
Su ekleyeyim biraz.
Mouse'u şey yaptım. Önce bir sert karım da kalanı da yavaş yavaş. Ondan sonra tamam. Bunun sertliği güzel. Şöyle hamurumuz.
Bayağı bir sert oldu.
Ha, bak nasıl güzel yoğurdum, gördün mü?
Evet ama bayağı iyi oldu yalnız.
Pürüzsüz oldu. Bak nasıl zor kesiyor şeyimiz. Kesme bıçağımız.
İçinde un, su, tuz.
Hı hı. Bunda maya yok. Kabartma tozu yok. Oo. Bayağı bir sert yoğurmuşsun. Yumaklarımız da çok büyük almıyor. Mandalina büyüklüğünde çünkü açınca çok ince açmamız lazım. Şöyle. Bu normal pizza hamuru gibi kalın olmuyor. Çok ince oluyor.
Evet.
Yumaklarımızı şöyle hemen buradan kaldırıp şöyle tepsimizin içine koyalım ki yapma yeri açalım kendimize. Şimdi iç harcımızı hazırlayalım. Şöyle 1 kilo kıymamız var. 3 adet domatesimizi rendeledik. Kabuklarını soyup bir tane kapya biber, 2 tane yeşil biber de karıştırıp çektik robotumuzdan. 3 tane soğan, 4 diş de sarımsağımız var içinde arkadaşlar. Bunu da soğanımızı yıkadım, acısını aldım. Bir tutam şöyle doğranmış maydanozumuz, biber, pul biber, tuz, karabiberimizi döktük. Şimdi biraz da yağ döküp güzelce yoğuralım iç harcımızı.
Yağ dökecek misin şimdi?
Ha, dökeceğim.
Tamam.
Hemen yağımızı da getirin. Şöyle yağımızı da dökelim. Bu da nasıl az sızdırıyor. <laughs> Kapağın üstüne çıkar. Yağımızı döktük. Şöyle bir kaşık da tereyağı koyduk. Biraz katılaştırsın. Bizim damat vite yağı kullanıyor arkadaşlar iç harcında. İç harcımızı çok güzel yoğurmamız lazım. Şöyle hepsi birbirine karışsın malzemelerimiz.
Baharatlarını ektin değil mi?
Ektim ektim hepsi. Tamam.
Tam burayı kapat.
Fırınımızı açtık. O ısınana kadar hamurumuzu şöyle yavaş yavaş açmaya başlayalım. Hamurumuz sert ve hamur mayasız. İncecik. Hamurlar elde edecek şimdi.
Hemen açılıyor zaten. Çok güzel yoğurmuşsun.
Ha? Evet.
Yoğrulunca da hemen böyle şipşak açılıyor.
Dinlendirdik ya biraz da maya hamuru yumaklar tutunca.
Hı hı.
Bakın inceliğine arkadaşlar. Aynı normal fırınlarda açıyorlar ya şeylerde, makinalarında. Onun gibi güzel oldu. <laughs>
Evet.
Biraz daha inceltelim.
Oklavamızı hiç sarıp açmayacağım. Direkt böyle açacağım. Her tarafın kalınlığı aynı olsun.
Şunu şöyle çekelim.
Şimdi 5-6 tanesini böyle bir hazırlayayım. Ondan sonra iç harcını koyacağım.
Evet arkadaşlar.
Şunu söyleyeyim kızım da. Demin ben yoğururken salça koymayı unuttum. Sonra da bir yemek kaşığı tepeleme salçasını koyduk.
Evet.
Şimdi şöyle hemen bakın yağısı falan da çok güzel olmuş. Rengi de güzel oldu. Diyorum niye bozuldu ki diyorum. Bunu neyin eksik yaptık?
Evet, bir şey eksik oldu diyorduk.
Sonra Sümeyye'nin aklına geldi. Benim aklıma gelmedi yine arkadaşlar. Salça koymadın anne dedi. Biz bir tane yaptık arkadaşlar. Mükemmel oldu. Yemin ederim çıtırlığı, kabarışı sanki taş fırında yapmış gibi o kadar mükemmel oldu ki.
Ya valla gidip ben de alacağım.
Çocuk. <laughs> Şimdi Sümeyye hemen alacağım diyor. Çünkü gördü şeyini, çıtırlığını.
Yani tavada mavada fırında falan normal ankastre fırınlarda yapmaya benzemiyor.
Aynen. Şimdi yeşili yandı bakın hazırım diyor.
Evet, içine koyuyor.
Ben hemen bunu şuradan şöyle altına sol tarafıma denk geldi.
Koyacağız.
Dur Sümeyye. Aslında bunu bunun üstünde yapabilirsiniz ama ben daha güzel serilsin diyerek şey de yaptım.
Aslında bunun üstüne yapsan daha iyi olur. Evet, açıyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Aç. Şimdi arkadaşlar şöyle çekiyor.
Koyuyoruz. Tekrar kapatıyoruz. Isısını kaybetmemesi için hemen kapattım. Hızlı pişirsin diye.
Bir de şunu da söyleyeyim. Taşı şey olduğu için, doğal bir taş olduğu için bir de ısıyı da kaybetmiyor.
Isıyı kaybetmiyormuş. Hı hı.
Renginde şeyler oluyor arkadaşlar. Böyle kararmalar oluyor. Aldığımız firma da bize söyledi. Hiç şey yapma abla dedi. Çünkü temizlemesi yok. Nemli bezle temizleyecek. Kesinlikle yıkanmıyor taşı.
Evet.
Onun için siyahlaşmasına hiç aldanmayın. Şimdi siz 2,5 dakikadaki pişirişine bakın. Çok güzel pişiriyor vallahi. Ben bayıldım. Artık evet, şimdi 2,5 dakika doldurduk. Açalım bakalım Sümeyye. Oo, şunun güzelliğine bakın.
O kameramız şey yaptı.
Çıtır çıtır arkadaşlar.
Ben şöyle çekileyim ekrandan.
Hemen altında göstereyim. Şöyle.
Of of.
Ancak bu kadar güzel olur bir lahmacun.
Hemen şuraya koyuyoruz.
Lahmacun. Hemen ben birini yaparken birini de buraya hazırlıyorum. Boş durma yok.
Hemen geri kapatalım.
Çünkü bu işe yaradığı için şeyleri çıkartıyorum arkadaşlar. Bunun üstüne koymuyorum oyalanmayayım diye. Sümeyye aslında yardımcısı daha çabuk koyacağım ama yetmiyor.
Ben çekiyorum ya.
Aç. Bu iki kişilik bir şey biliyor musun? <laughs> Daha kolay olması için. Şöyle. Oh mis gibi.
Evet arkadaşlar.
Abo.
Biz
Güzel oluyor lahmacunlarımız. Vallahi acayip beğendik. Bunu şimdi koyduk içine. Hemen burası da biraz karışık arkadaşlar.
Evet, biraz dağınık çalıştık.
Şöyle hemen olsun. Bakın çıtır çıtır buharlar çıkıyor. Böyle yapıştırıyor birbirlerine. İkişerli ikişerli yaptık.
Evet.
Bu çok güzel pişti. Altını göster, altını.
Altı o kadar güzel pişiriyor ki.
Nar gibi nar, hiç yakma yok.
Evet.
Bunda da dediğim gibi yağsı kaçtığından yanıyor. Yağsı ya da suyu biraz çıkıyor.
Hı hı. Onlar silinecek.
He, hemen bunu da alalım. Şöyle arkadaşlar son
Pizza. Ay pizza nereden çıktı? Lahmacunumuz.
lahmacunumuz. Gel Sümeyye, yakından gel. Bakın.
Yakından gelelim. Göz göz.
Pes pembe, hiç yakma yok.
Göz göz yapmış resmen.
Evet, gayet güzel pişirdi. Hemen bunu da alalım. Şöyle pizza bak. <laughs> Sümeyye bana pizza dedirdi.
Ay hep bizim pizza da yapmamız lazım bunda.
Lahmacunumuzun üstüne hemen kapatalım. Ellerimize sağlık. Şu çıtırlığın şeyini bir göstereyim size arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şu sese bakın. Hiç dışarıdan almanıza gerek yok. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır. Pizzalarımız, <laughs> lahmacunlarımız hazır. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.